Merhabalar arkadaşlar.
Gençler merhaba.
Rasyonel Sayılar ünitesinin ikinci videosuyla beraberiz Ufuk Hocam.
İkinci videosuna karşınızdayız. Evet, kaldığımız yerden devam edelim gençler.
Evet. Edelim. Bu ders biraz daha işlemlerle herhalde haşır neşir olacağız Ufuk Hocam.
Hazırsak başlayalım. Evet, geçen dersimizde rasyonel sayıları tanıdık. Ufak tefek işte sadeleştirme gibi, denk kesirler gibi, sayı doğrusunda gösterilmesi gibi temel şeyleri öğrendik.
Evet.
Bugün işlemler yapacağız arkadaşlar.
Biraz daha işlem ağırlıklı.
Başlayabiliriz.
Başlayalım. Toplama ve çıkarma yapmak istiyorsak gençler yapacağımız tek şey var. O da toplayacağımız ya da çıkaracağımız kesirlerin paydalarını eşitlemek değil mi Ufuk Hocam?
Genelde gençlerin en rahat bildiği, yani rasyonel sayıları toplama, çıkarma, çarpma, bunları çok fazla işlem yaparlar ama yani rahat yaparlar ama bazı soru tipleri var hocam. Onların üzerine duracağız. Şimdi zaman kaybettirecek soruları daha nasıl görmeleri gerekir onu.
Hı hı. Evet.
Ama şunu öğrenci biliyor. Paydası eşit değilse toplanmaz. Paydası eşit değilse sadeleştirme, genişletme ile paydalarını eşitler, toplarız.
Evet.
Sadece payları topluyoruz arkadaşlar. Buna dikkat.
Paydayı aynen yazıyoruz.
Örnek verelim hemen. Mesela bir bölü beş eksi bir bölü altı şu anda çıkaramayız.
O zaman o zaman otuzda eşitleyelim hocam paydalarını.
Evet, ikisinin ortak katı daha önce ekok konusunda görmüştük. Biz bunları genişlettiğimiz zaman altı bölü otuz ve beş bölü otuz olduğunu, paydaların eşit olduğunu gördük.
Evet. otuz eksi o zaman
Çıkardığımız zaman da bir bölü otuz sayısına ulaştık.
evet.
Yine alttaki işlemde İbrahim Hocam hepsinin ortak katı on iki.
Hocam on ikiye eşitleriz herhalde bunları.
Bunu dört ile çarpalım.
iki ile üç ile genişletelim.
iki ile ve üç ile çarpalım. O zaman tek seferde şunu yazabiliriz herhalde. on iki yazabiliriz.
Paydaya direkt on iki mi diyorsunuz Ufuk Hocam? Peki.
O zaman dört buradan gelecek.
beş kere iki on Ufuk Hocam.
Buradan on gelecek ve eksi dokuz gelecek.
dokuz.
Bu işlemimizin sonucunda beş bölü on iki diyoruz.
on dörtten dokuz çıktık. beş Ufuk Hocam. beş bölü on iki.
Arkadaşlar eğer kesirlerden biri tam sayı olarak verilmişse paydası bir demektir.
Tam sayısı. Paydası bir demekti Ufuk Hocam. Gençler bunu biliyor.
Paydasına bir yazıp yine genişletiriz.
Hı hı.
Burada ikisinin paydası dört yaptı. dört ile beş çarptık.
yirmi üç.
yirmi eksi üç eşittir on yedi bölü dört. Burada direkt paydaya bir falan yazmaya da gerek yok gençler. Söyleyeceğimiz şey tam sayılı kesirde yaptığımız gibi aslında dört ile beş çarpalım.
Aradaki işlemi uygulayalım.
İş, işlemi uygulayalım direkt diyebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Peki İbrahim Hocam, bir toplamayla karşı karşıyayız. Yalnız paydalarına baktığım zaman ben gücüm paydalarını eşitlemeye yetmiyor.
Benim de yetmiyor Ufuk Hocam.
Ama böyle sorular geliyor hocam karşımıza.
bir bölü yetmiş iki özel bir sayı mı ki hocam?
Şimdi evet, burada demek ki hocam şuna dikkat edeceğiz. Böyle bir soru karşımıza geldi ve paydalarını eşitlemeye niyetlendik ama niyetimiz yarım kaldı, yapamadık.
Evet.
Çok zorlandık. Demek ki bu soruda bir ince fikir olması lazım. Görmemiz gereken bir şey olması lazım.
Doğrudur. Doğrudur.
Genelde gençler şunu da bilin çok sık. Buradaki dört sayının hepsine de bakarsanız aslında bir özelliği var. O özelliği tabii direkt kendiniz göremeyebilirsiniz. Çok soru çözersek, benzerlerini yakalarsak daha önceden biliyor olmamız lazım.
Evet. Evet.
Nedir? Bir önceki soruya geldiğimiz zaman payının bir olduğu durumlarda dikkat ederseniz bir bölü otuz çıkmıştı. bir bölü otuz ardışık iki sayının çarpımıyla otuzu elde ettik.
Evet.
Demek ki arka arkaya gelen iki sayı.
Farkıyla da biri elde ettik.
Heh, mesela ben şöyle bir şey söyleyebilirim.
He.
bir bölü yedi eksi bir bölü altı, bir bölü sekiz desem heh, kesinlikle payın bir olduğunu çok rahat söyleyebilirim payda eşlediğimde.
O zaman bu bir bölü elli altı olacak Ufuk Hocam. Hı hı.
Biz arkadaşlar şöyle düşünelim. Hepsinin payının bir olması bize bir fikir verdi. O zaman yetmiş iki sayısını nasıl gördük İbrahim Hocam?
bir bölü sekiz kere dokuz diye gördük Ufuk Hocam.
Yani sekiz kere dokuz yani ardışık iki sayı. Gençler doksan sayısı dokuz kere on ardışık iki sayı.
Hı hı. dokuz kere on.
yüz on sayısı on kere on bir.
on, on, on bir.
Çok güzel bir ilişki var.
Evet.
Demek ki bununla ilgili bir şey bulacağız. Ben hemen şunu söylüyorum. Az önce yaptığımız işlemi yaparsak bir bölü yetmiş iki aslında şudur diyebilirim o zaman.
Evet. Evet.
Aslında paydaları sekiz ve dokuz olan iki tane sayı var. Ben paydalarını eşitlediğimde yetmiş iki yapmışım gençler.
Evet.
Üstlerine de payına bir yazdığım zaman sağladığını göreceksiniz.
Bir de Ufuk Hocam şunu ayarladınız galiba. Önce sekizi sonra dokuzu yazdınız ki bir bölü sekiz bir bölü dokuzdan daha büyük oluyor ki pozitif gelsin istediniz.
Tabii büyükten küçük.
Evet. Hı hı.
Evet, yani paydalarını eşitlediğimde dokuz eksi sekizden bir gelecek.
Hı hı.
Buna da dikkat edin. Mesela bir bölü doksanı yazmak istiyorum İbrahim Hocam.
Hmm. Hocam, Ufuk Hocam o zaman da onda bir bölü dokuz eksi bir bölü on diye ben size bir güzellik yapayım.
bir bölü dokuz eksi bir bölü on.
Hmm. Arkasından
Arkasından bir bölü yüz onu yazalım İbrahim Hocam.
bir bölü on eksi bir bölü on bir.
bir bölü on eksi bir bölü on bir ve son olarak bir bölü yüz otuz iki.
Evet. bir bölü o zaman on bir on iki. bir bölü on bir eksi bir bölü on iki.
bir bölü on bir eksi bir bölü on iki. Gençler bunu gördükten sonra bizden bunun toplamasını istemiş. Biz de alt alta toplarız. Bakın sol taraf bizden istenen.
Evet. O zaman sağ tarafta istenen hocam.
İstenen eşittir. Sağ tarafı da dikkat edersek şöyle bir toplama var. bir bölü dokuz bir adım sonra tekrar bir bölü dokuz gelmiş. Paydaları eşit ve biri diğerinin ters işaretlisi. Yani aslında bunlar sıfır yapar.
Götürecek hocam. Evet.
Aynı şekilde eksi bir bölü on artı bir bölü on ile sıfır yapar topladığımda ve nihayetinde bir bölü sekiz eksi bir bölü on iki gibi daha basit bir işleme ulaşmış oluruz.
Hmm. Hı hı. Eksi bir bölü on.
E bundan sonrası da golü atmak buraya kadar geldikten sonra üç ile ve iki ile genişlettiğimizde gençler üç eksi iki bölü yirmi dörtte o da bir bölü yirmi dört cevabımızın A seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz.
Evet. Payda eşitleyeceğiz herhalde Ufuk Hocam. yirmi dörtte eşitleriz. ikiden. O zaman gençler burada Ufuk Hocam'ın vurguladığı şeyi bir kez daha özetleyelim. bir bölü n çarpı n artı bir olduğunda bunu bir bölü n eksi bir bölü n artı bir şeklinde yazabilirmişiz.
Evet.
Bu başka konularda da değil mi Ufuk Hocam kullandığımız, sıkça kullandığımız bir eşitlik.
Evet. Bilmemiz gereken bir şey. Payda eğer ardışık x sayının çarpımıysa ve pay bir ise bunu birçok yerde karşımıza gelecek.
Evet.
Yine İbrahim Hocam yeni bir soruyla karşı, karşıyayız ve burada da payda da evet yine öğrencilerimiz şöyle bir işlem hani yapmaya çalışsa on beş paydası on üç ve dokuz, ben payda eşitliğimde A'yı bulayım derse yine bu işlemin çok zor olduğunu görecekler.
Burada da payda eşitlemiyoruz galiba. Evet. Evet.
Bu tip sorular arkadaşlar, bu da yine klasik bir soru.
Görecekler. Ama istenen, verilen de de paydalar e, ve istenen de paydalar ortak Ufuk Hocam.
Ve heh, şöyle evet soruya büyük bakmak lazım. Yani hem istenen hem verilene beraber bakıldığında şunu görüyoruz gençler. Bazı ifadeler bazı paydaların mesela on beşlerin aynı olduğunu.
Hmm, evet.
Kendi içinde on beş yok ama ayrı ayrı iki tane on beş var. Bu bize bir şey uyandırıyor. Demek ki bunların toplamı güzel bir şey gelebilir veya farklı güzel bir şey gelebilir.
Evet Ufuk Hocam. Doğru. En azından kolayca toplayabiliriz ya da çıkartabiliriz.
Heh, heh. Evet. O zaman bu tip sorularda ya bunları toplarız ya çıkartırız ya belki bir katla çarpıp toplayabiliriz sorunun durumuna göre. Biz önce şunu yapalım. İstediğimiz sayıya da bir Mesela B diyelim.
B ismi verelim.
Önce madem toplama iyi bir şey getiriyor bize, A artı B'yi düşünelim.
Düşünelim Ufuk Hocam. yedi bölü on beş var. sekiz bölü on beş var Ufuk Hocam. Toplasak on beş bölü on beş yaptı. Demek ki bir.
Güzel geldi. Demek ki evet, amacımız böyle bir tam sayı elde etmekti.
Çok güzel geldi. bir. Evet.
Daha sonra gençler on iki bölü on üç ve on dört bölü on üç var.
O da yirmi altı bölü on üç. O da iki geldi Ufuk Hocam.
yirmi altı, yirmi altı on üçe bölündü. iki geldi.
Evet.
Yine İbrahim Hocam on bölü dokuz paydası dokuz olan iki sayı var. on yedi bölü dokuz toplarsak
yirmi yedi bölü dokuz. Bu da üç geldi.
bu da üç geldi. Demek ki A artı B gençler bir kesirli ifadeden kurtulmuş bir tam sayı olarak altı olarak karşımıza geldi.
altıymış. Bizden B istiyordu Ufuk Hocam.
Ve bizden B'yi A cinsinden istemiş, değil mi? O zaman biz B'yi yalnız bırakalım.
Evet.
altı eksi A gençler cevabımız D şıkkıdır diyoruz.
Çok güzel oldu Ufuk Hocam bu soru. Evet.
Güzel bir soru. Evet, mutlaka rasyonel sayı çalışırken karşımıza gelebilecek bir soru tipi.
Evet. Kesinlikle evet.
Evet, çarpma işlemine geçelim İbrahim Hocam. Çarpma işlemi öğrencilerin genelde en kolay yaptığı, böyle bodoslama giriyorsunuz.
Ufuk Hocam çarpma işlemi herhalde. Evet, evet. Bayıldıkları bir. Evet.
Yani payını payla çarp, paydayı paydayla çarp, yaz.
Çarp.
Yani ilkokul çocuğun da çarpmayı öğrenirken en sevindiği şey, hiçbir kural yok, değil mi?
Evet. Evet. Hiçbir kural yok.
Evet.
Evet. Gelişine
Evet, gelişine payı payla çarpıyoruz, paya yazıyoruz. Paydayı paydayla çarpıp paydaya yazıyoruz. O halde İbrahim Hocam söyleyin.
Ufuk Hocam hemen çarpayım. Tamam. Eksi üç ile ikiyi çarptım. Eksi altı bölü otuz beş. Eksiyi herhangi bir yere yazabiliriz.
Yazabiliriz. Evet, kesirli ifadelerde gençler paya da yazsak, eğer paydaya da yazsak, aynı sayı ya da ortaya yazsak kesir çizgisinin hepsi aynı sayıyı ifade eder.
Evet. Ya da ortaya yazsak Ufuk Hocam. Evet. Evet. Altının altında bir var hocam yine.
Çarptığımız sayı birisi tam sayıysa, mesela altı tam sayı.
Hı hı.
Burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Buraya uyarı yapmışız. Biz bunu tam sayılı kesirle karıştırmayalım gençler.
Evet.
Bazen aceleyle mesela tam sayılı kesirde bir işlem yoktur arada. Biz onu tam sayılı kesir gibi düşünüp altı kere beşi çarpıp sonra iki ile toplayabiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dikkat. Biz bunun altına bir yazıyoruz ve normal çarpıyoruz.
Ve yine çarpıyoruz.
on iki bölü beş.
iki, beş.
Yani buraya bir uyarı yapmışız.
Hı hı.
Bu uyarıya lütfen dikkat edin. Tam sayılı kesir çarpmayla karıştırılmasın. Arada mutlaka nokta veya çarpı işareti yazılır.
Evet. Ona dikkat edilmesi lazım. Evet.
Yazılmadıysa böyle bir ifade bir tam sayıdan sonra kesir geldiyse o tam sayılı kesir demektir.
Evet. Kesinlikle.
Normalde parantezler arasında işaret yoksa çarpma demektir İbrahim Hocam.
Hı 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 hı.
Ama burada o işaret yoksa tam sayılı kesir demektir.
Evet.
Örneğin üç tam bir bölü iki tam sayılı kesir üç ile iki yedi, şöyle çarptık topladık yedi bölü iki.
Bu tam sayılı kesir olduğu için yedi bölü iki. Hı hı. Evet.
Ama çarpma olduğunda çarpı üç bölü farklı iki sayının olduğunu gördük.
Paydaya bir koyup üç bölü iki diyoruz.
Peki çarpma ile ilgili karşımıza şöyle bir soru geldi İbrahim Hocam.
Evet. Peki hocam ilk ifadeyi ben yapayım.
Sorumuz çok fazla terimden oluşmuş. Dikkat ederseniz araya nokta nokta koymuş.
Hocam valla biraz şey yapmak lazım. Biraz işlemleri yapıp cesaretle sonra bir bakmak lazım.
Evet.
Evet. birden bir bölü beşi çıkardığımda dört bölü beşi bulmak zor değil.
Az önce söylemiştik. Evet, çıkarma nasıl yapıldığını söylemiştik.
Evet. birden bir bölü altı çıkarsam Ufuk hocam beş bölü altı yazıyorum.
Evet.
Çarpı. birden bir bölü yedi çıkarsam altı bölü yedi. Nokta nokta.
Arada devam et bu noktalar arkadaşlar sıra bozulmadan kuralımız devam ediyor demektir.
Aynı şekilde devam ediyor. birden bir bölü otuz dokuz çıkarırsam otuz sekiz bölü otuz dokuz. Bu da birden bir bölü kırk çıkartırsak otuz dokuz bölü kırk oldu. Şimdi ben Tabii biraz ilk başta korkutucu bir soruydu ama bodoslama evet bir, bir girdik.
Bodoslama, <laughs> bodoslama çarpın dedik ama burada bodoslama çarpmayalım.
Ama çok da ürkek davranmanın da bir alemi yok.
<laughs> Güzel şeyler görüyoruz.
Bir yazdık ettik evet. Mesela beşler gönül rahatlığıyla Ufuk Hocam sadeleşebilir.
Evet, sadeleştirme öğrendik. Pay ve paydayı aynı anda beşe bölmüş olduk.
Hı hı. Evet.
O zaman altılar, yediler,
O zaman aynı şekilde gelişine götürdüğümüzde payımız da dört, paydamız da kırk kaldığını görüyoruz. Bu da muhtemelen seçeneklerde sadeleşmiş hali verilir.
sade. bir bölü on olarak.
bir bölü on olarak buluyoruz gençler.
Evet. Bölmeye geçtik. Arkadaşlar bölme iki terim var. İlk yazdığımız terime biz birinci terim diyelim. Yani şu terime birinci kesir diyelim.
Birinci kesir.
Buna da ikinci kesir dersek bölmeyi şu şekilde tanımlıyoruz.
Hı hı.
Birinci kesir aynen yazılır.
Yazılır.
İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır.
Evet.
Birinci kesiri çarpıyoruz. Yani A bölü B'yi aynen yazdık.
Ters çeviriyoruz Ufuk Hocam.
Takla attırıyoruz. D ve C şeklinde yer değiştirip çarpıyoruz.
Artık sevdiğimiz çarpmaya dönüştü.
Artık A ile D'yi, B ile C'yi rahat rahat çarpabiliyoruz. O halde İbrahim Hoca'nın örneklerimizin sonuçlarını hızlıca söyleyebiliriz.
Evet. Hemen yapalım hocam. Bunu ben beş bölü sekiz diye yazayım.
beş bölü
Bunu da altı bölü yedi diye ters çevirip çarpacağım.
altı bölü yedi. Bir de gençler sadeleştirmeyi de öğrendik. Genelde sadeleştirmeyi çarpmadan önce yapın. Daha sonra hani büyük sayılarla uğraşmamak için bu şekilde.
Doğru söylüyorsunuz Ufuk Hocam. O zaman ben bu kadar sadeleştirebildim.
on beş.
on beş bölü yirmi sekiz.
Sağdakini yapacak olursak
Yaparsak beş bölü dördü aynen yazıyorum. altıyı Ufuk Hocam ters çevirip bir bölü altı şeklinde yazıyorum.
altında bir olduğunu düşünelim gençler. Ters çevirdik.
Evet. beş bölü yirmi dört.
Şimdi bölmeyi iki nokta değil de kesir çizgisiyle de gösterebiliriz.
Hı hı.
Büyük kesir çizgisiyle. Bu durumda birinci dediğimiz üst taraf, ikinci dediğimiz alt taraftır.
O zaman birinciyi yine aynen yazıyorum Ufuk Hocam.
Alt taraftakini ters çevirip çarparız.
Ters çeviriyorum. dört bölü üç diye çevirdim. Sadeleşme gördüm. Sadeleştirdim. Sonuca eksi on iki bölü beş diyorum gençler.
Bir de hocam eşittir işareti olmadığında böyle alt alta iki tane kesir çizgisi varsa hangisinin işlem olduğunu anlamak için genelde ya çizgiyi büyük yaparlar ya da eşittir çizgisi mutlaka olur.
Evet. Evet.
Biz üstteki ve alttakini ona göre ayırıyoruz.
Evet. Nasıl ayıracağız o zaman Ufuk Hocam?
O halde eşittir çizginin yanındaki kesir ana kesir çizgisidir.
O zaman ilk kesrimiz altı bölü beş diyorsunuz.
altı bölü beş ilk kesirdir. Aynen yazılır.
İkinci kesrimiz yedidir.
Altında bir olduğunu düşünürsek ters çevirdik.
Evet.
bir bölü yedi çarptığımızda da altı bölü otuz beş olduğunu görüyoruz.
bir bölü yedi yazarız. Görürüz.
Bölme ile ilgili dikkat edilecek küçük bir soru hocam. Burada genelde çoğu kişinin hata yaptığı yarıma bölme bölü.
Evet. on sekiz sayısını yarıma bölün diyor. Yarım nedir gençler?
Arkadaşlar dikkat edin, yarısını alın demiyor. Birçok kişi bu soruyu görür görmez hızlı cevap dokuz der.
Evet.
Yarıma bölün demek yarım kesirlerde bir bölü iki demek hocam.
O zaman yarıma bölümü dediğine göre bir bölü ikiye böleceğiz.
bir bölü ikiye böleceğiz. Ki ters çevirip çarptığımızda aynen yazdık.
Evet. İlk kesri ki o on sekiz. İkinci kesri bir bölü ikiyi ters çevirdim. iki bölü bir. O zaman otuz altı.
Evet.
Zaten şöyle bir düşündüğümüzde on sekizin içinde kaç tane yarım var demektir?
Evet.
on sekizin içerisinde otuz altı tane yarım vardır.
Evet.
Evet.
Buraya bir dikkat çekelim. Hata olmasın gençler.
Evet.
Şimdi evet, bütün öğrendiğimiz işlemlerin iç içe olduğu bir örnek karşımızda ama şöyle bir şey söyleyebiliriz.
Hı hı.
Güzel bir ince bir noktaya da değinmek lazım burada. Arkadaşlar zaman alabilecek ama dikkatli bakarsanız hızlandırabileceğimiz bir örnek. İbrahim Hocam bu ne zaman zaman alır?
Evet. Payda eşitlersek Ufuk Hocam bayağı bir zamanımızı alır ama iki parantezin içerisindeki payların eşitliği yine dikkat çekici Ufuk Hocam.
Evet. Evet, iki parantez var ve içinde Benzer sayılar var. Demek ki paydaları eşitlemeden önce bir eksiği dağıtarak soruyu düzeltelim.
Evet. Dağıtayım ben Ufuk Hocam. O zaman şöyle bir şey de söyleyebiliriz galiba gençlere.
Dağıtalım hocam.
Bir parantezin önünde artı varsa olduğu gibi açıyoruz. Eksi varsa komple eksiyle çarpıyoruz.
Eksi varsa işaretleri değiştirerek evet tek tek söyleriz.
O zaman başlıyorum. yedi bölü sekizi aynen yazdım. Artı bir bölü altıyı aynen yazdım. Eksi üç bölü beşi aynen yazdım. Artı bir bölü altıyı eksi bir bölü altı. Eksi bir bölü sekizi artı bir bölü sekiz. Artı iki bölü beşi eksi iki bölü beş. Artı biri eksi bir diye yazdım Ufuk Hocam.
Evet, alt tarafta da hocam yine aynı anda şu işlemi de yürütebiliriz.
Orası yedi bölü üç galiba Ufuk Hocam.
Tam sayılı kesir gibi düşündüğümüzde yedi bölü üç.
üçü yedi bölü üçe böleceğiz.
Onu da şöyle yapalım hocam. iki eksi.
Hı hı.
O zaman birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır.
üç bölü yedi diye yazdık.
Şimdi işlemi devam ettirdiğimizde İbrahim hocam.
Evet. Ufuk Hocam yine paydası aynı olanlarla öncelikli işlem yapalım deriz.
Evet, dikkat ederseniz paydası aynı olanlar var. Mesela yedi bölü sekiz ve bir bölü sekiz.
Hı hı. bir bölü sekiz.
Bunları rahat rahat toplayabiliyoruz.
Oo, sekiz bölü sekiz.
bir tam geldi.
Bir tam geldi.
Notumuzu aldık.
Hocam bir bölü altılar zaten birbirini götürüyor.
Eksi bir bölü artı bir gitti.
Evet. Eksi üç bölü beş, eksi iki bölü beş, eksi beş bölü beşten o da eksi bir yaptı Ufuk Hocam.
Eksi bir tam yaptı. Notumuzu aldık.
Evet.
Ve dışarıda bir eksi birimiz bizi bekliyor.
Evet. Bir eksi bir daha var.
Onu da yazdık.
Hı hı.
Buradaki işlemimizde hocam iki eksi dokuz bölü yedi olarak yazdık.
yedi oluyor. Hı hı.
Son işlem bunlar gitti.
Hocam onlar götürdü. Eksi bir kaldı.
Eksi bir. Alt tarafta da hocam evet on dörtten dokuz çıkarttık.
Eksi iki bölü yedi Ufuk Hocam. O zaman beş bölü yedi Ufuk Hocam.
beş bölü yedi hocam. beş bölü yedi.
Ben ikiyi bir gördüm Ufuk Hocam.
Oluyor hocam ya, artık yaş gidiyor hocam.
Evet ya. Gidiyoruz. Evet. O zaman hocam yukarıda bir varsa diyorlar ki gençler bunların kolayı var diyorlar.
Hocam
Aşağıdakini ters çevirirsen olur diyorlar.
çevirelim. Eksiği de unutmadan evet cevabımızı bulmuş olduk.
Evet. Bulduk. Güzel bir soru oldu.
Arkadaşlar yeni bir alt başlığımız rasyonel sayılar içinde sıkça karşılaştığımız rasyonel sayıların bir farklı yazılışı diyebileceğimiz belki de ondalık sayılar.
Ondalık sayılar mı diyelim, virgüllü sayılar mı diyelim Ufuk Hocam?
Ondalık sayılar hocam, ondalık sayılar evet virgüllü daha çok karşımıza yazdığı için birçok öğrenci virgüllü sayılar diye de ifade ediyor.
Evet. Evet. Ufuk Hocam bazı kesirlere ondalık kesir deniyor. Bazı sayılara ondalık sayı deniyor.
Hmm.
Bazı kesirlere de ondalık kesir değildir deniyor.
Kesir değil.
Nasıl oluyor o iş?
Evet. Şimdi hocam tanıma bakarsak gençler paydası on, yüz, bin gibi onun kuvveti şeklinde yazılabilen kesirlere biz ondalık kesir diyoruz. Dikkat ederseniz yazılabilen diyor. Eğer on, yüz, bin gibi olmasa da bir şekilde sadeleştirme, genişletmeyle biz bunu halledebiliriz. Örnek veriyorum hocam. Ondalık kesirle ondalık sayı arasındaki farkı.
Buyurun hocam.
Örneğin üç bölü on sayısı ondalık kesirdir.
Hı hı.
Paydası on olduğu için.
Ondalık kesir.
Yalnız ondalık sayı halinde yazmadık. Biz bunu virgüllü yazarsak sıfır virgül üç diye yazıyoruz gençler.
Yazalım Ufuk Hocam. Hı hı. Evet.
Bu alıştığınız bir durum.
O zaman bu da ondalık sayı olmuş oluyor Ufuk Hocam.
Biz heh, ondalık sayı, evet ondalık sayı, bir ondalık kesir virgül yazıldığında ondalık sayı şeklinde söylenir.
Doğru mudur? Hı hı. Peki ondalık olmayan kesir nasıl oluyor Ufuk Hocam?
Paydası on, yüz, bin gibi yazılamayan sayılardır. Mesela bir bölü otuz.
bir bölü otuz.
Şimdi burada şunu söyleyeriz. Biz onun kuvveti dediğimiz zaman onun katıyla karışmaması lazım.
Ha.
otuz onun katıdır da.
Diyorsunuz ki yani Ufuk Hocam neyle çarparsam çarpayım onun kuvveti haline gelemiyor yani.
Gelemiyor mesela, gelebilenler de var. Örnek verelim. üç bölü beşin de aslında paydasında onun kuvveti ilk etapta yok ama ben bunu iki ile genişleterek altı bölü on yapabiliyorum.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yazılabilen sayılar var, yazılamayanlar var.
Hı hı.
Mesela bir bölü otuzu neyle çarparsak çarpalım yüz yapamayız, bin yapamayız.
Evet.
Sebebi de aslında daha önceki videolarımızda asal çarpanlara ayırma konusunda anlattık.
Hı hı.
İçindeki asallardan kaynaklanır. on sayısının içinde iki ve beş vardır. O halde sadece iki ve beşten oluşan paydalardaki sayılar onun kuvveti şeklinde yazılabilir gençler. İçinde mesela üç var bu çarpanın içinde. İçinde iki ve beş dışında asal çarpanı olan ama en sade haldeyken inceliyoruz bunu.
Hı hı.
Eğer böyle bir durum varsa biz buna ondalık olmayan kesir diyoruz. bir bölü otuz, iki bölü yedi.
Bunları devirli ondalıkta inceleyeceğiz herhalde Ufuk Hocam.
Evet, bunlar da aslında rasyonel sayıdır ama ondalık kesir değildir.
Evet.
Tek farkımız o.
Devirli ondalıktır diyoruz.
Evet, iki bölü yedi gibi, bir bölü mesela on bir gibi bir şekilde içinde iki ve beş dışında asallı olan sayılar ondalık kesir değildir diyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ondalık kesirleri ondalık sayı şeklinde yazarız dedik hocam. Ondalık sayı şeklinde yazalım o zaman.
Yazalım. Onda üç yani sıfır virgül üç şeklinde yazıyoruz değil mi hocam? Tam kısmı yok zaten.
Evet. Tam kısmı olmayan, yani basit kesirler sıfır kesir diye.
on parçada üç parça. Hı hı.
Evet, sıfır tam diye başlar.
üç bölü beşi iki ile genişletirsek altı bölü on oluyor Ufuk hocam. O halde bunu da sıfır virgül altı şeklinde yazdım.
Evet.
yedi bölü dört, dördü Ufuk hocam yirmi beş ile çarptığımızda yüz olduğunu görüyoruz. O zaman yedi tane yirmi beş yüz yetmiş beş mi?
Evet. yetmiş beş.
yüz yetmiş beş bölü yüzden bir virgül yetmiş beş diye yazabiliriz.
Evet, içinde bir tam olduğu için tam kısmına bir yazdık.
Hı hı. elli iki bölü yüz zaten e, ondalık verilmiş diyebiliriz. Herhangi bir şeyle genişletmemize gerek yok.
Evet. yedi bölü yüzde
yedi bölü yüz, burada şuna dikkat etmek lazım. yüzde yedi olduğu için bir tane daha sıfır atmamız gerekiyor. Yoksa onda yedi olur Ufuk hocam.
genelde. Evet.
Ona dikkat ediyoruz. Şu üç yüz on yedi üç tamı var. Onu yazalım.
İçinde üç tam var.
yüzde on yedi var. üç tam yüzde on yediyi de bu şekilde yazıyorum. yüz yirmi beş, beş üzeri üç. O halde ben bunu iki üzeri üç ile çarpsam olur. Yani sekiz ile çarpsam yirmi dört bölü bin. Dolayısıyla sıfır virgül yine sıfır yirmi dört şeklinde yazıyorum ki binde yirmi dört olsun.
Evet. Burada sıfır sayısıyla buradaki basamak sayısına dikkat edin gençler. iki sıfır, iki basamak, bu önemli.
Evet.
üç sıfır varsa üç basamak yazıyoruz.
Hı hı.
Öğrenciler onu nasıl yapacağız, nasıl yazacağız derlerse ondalık kesirdeki paydadaki onun sıfırlarının sayısı onda, evet, basamak sayısıdır diyebiliriz.
Virgülden sonraki sayısı. Evet. O zaman Ufuk hocam bu iki üzeri dört, bunu da beş üzeri dört ile yani altı yüz yirmi beş ile çarparsak altı yüz yirmi beş bölü on üzeri dört. O zaman sizin deyiminize göre sıfır virgül sıfır altı yüz yirmi beş yazarsam dört basamak yazmış olurum.
dört tane basamak olacak. Evet. Evet, ya bu genişletmeyi de neyle yapacağımızı gençler sayının kuvvetiyle anlayabilirsiniz. iki üzeri dört var. O zaman beş üzeri dört ile genişletmem lazım ki onun kuvveti olsun.
Hı hı. Evet. Şu virgül ondalık sayılarda, virgüllü sayılarda basamaklar, hani mesela hocam bu birler basamağı B, burası onlar basamağı.
Evet. Biz
Peki ya bunlar kaçlar basamağı olmuş oluyor?
evet, basamak kavramında tam sayıları anlatmıştık da kesirli sayılarda da isimleri bilmemiz lazım.
Hı hı.
C sayısı bir bölü on şeklinde yazdığımızda, yani on üzeri eksi bir yazdığımızda gençler sırayla biz onun kuvvetlerini azaltarak, dikkat edin, sola doğru on, on üzeri sıfır, on üzeri bir, on üzeri iki diye gidiyorsak sağa doğru da kuvvetini azaltarak gideriz.
Evet. Eksi bir, eksi iki diye gideceğiz.
on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki. Yani ben buraya on üzeri eksi bir dediğimde bir sonraki basamak içinde on üzeri eksi iki derim.
Yani onda birler, yüzde birler diye.
Yalnız heh, bu okurken bir bölü on olduğu için onda birler basamağı diyoruz. Bir sonraki basamağın ismi bir bölü yüz olduğu için yüzde birler basamağı diyoruz.
Hı hı. Yüzde birler. Hı hı.
E'ye o zaman binde birler basamağı, on binde birler basamağı şeklinde devam eder.
Binde birler şeklinde ilerleyelim. Hı hı.
Basamakların isimlerini bu şekilde bilmemiz lazım gençler.
Peki bu ondalık sayılarda işlemler, toplama, çıkarma yapmak için dikkat etmemiz gereken nedir Ufuk Hocam?
Hocam burada önemli olan aynı basamakların alt alta gelmesi. Yani biz virgüllü sayıları yazarken aynı basamakları alt alta yazıp toplama yapabiliyoruz.
O zaman virgüllerin aynı hizaya gelmesi basamakların da aynı hizaya gelmesi anlamına geliyor.
Basamaklar uyuşmasa bile bu da bir, evet, örneğin sıradaki örneğimizde otuz iki virgül yetmiş dört yazdıktan sonra biz sıfır tam buraya yazmamız lazım sıfırı, virgülü buraya yüz yirmi üç, yani burada bir açıkta basamak kalmış gibi olur.
Evet. Hı hı. Hı hı.
iki virgül beşi de yine virgüller alt alta geldi. Aynı basamakları alt alta yazdık. Burada bazı basamaklar boş gibi duruyor. Bunların aslında sıfır olduğunu söyleyebiliriz.
Onlar sıfırdır herhalde.
Bu şekilde bir toplama yapabiliyoruz.
Evet. Ben toplayayım yine Ufuk Hocam. üç, altı, yedi, bir daha sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir, dört, beş, evet otuz beş virgül üç yüz altmış üç oldu.
on üç, otuz beş geldi hocam.
O zaman çıkartırken de aynı şeyi yapacağız.
Çıkartmada da evet eksik basamaklar yerine sıfır yazıp virgülleri alt alta koyup çıkarabiliriz.
Hı hı. Buyurun Ufuk Hocam.
yedi virgül dört yazdık. iki tam virgül alt alta gelecek.
Hı hı.
altı yüz otuz iki yazdık. Yine üstte boşta basamaklar oluştu. Bunların da sıfır olduğunu düşündük.
Onları sıfırla dolduruyoruz dediniz.
O zaman bildiğimiz çıkarmayı hemen yapabiliriz.
Evet. Hı hı.
Burada ondan iki çıktı sekiz.
sekiz.
Burada dokuz kalmıştı hocam elde aldığımız için altı.
Evet.
Burada üç var.
Evet.
on üçten çıktı yedi.
yedi.
Burada altı kalmıştı.
dört.
dört tam binde yedi yüz altmış sekiz diyoruz.
Gayet kolaymış Ufuk Hocam bu.
Çarpma ve bölmede e, bu virgüllerin alt alta gelmesi önemli değil hocam.
Değil.
Çarpma yaparken biz normal sayıları tam virgülsüz gibi düşünüp çarpabiliriz.
Virgülsüzmüş gibi düşünüp.
Daha sonra bir virgül ayırması yapacağız. Onu işlemle gösterelim isterseniz hocam.
Tamam Ufuk Hocam, o zaman ben normal üç virgül yirmi dördü yazayım. Virgülü önemsemeksizin beş virgül ikiyi de yazayım.
Evet.
Bir normal çarpayım, sonra virgülü nereye koyacağımızı konuşalım.
Normal konuşalım.
Tamam. üç yüz yirmi dördü iki ile çarparsam altı yüz kırk sekiz. üç yüz yirmi dört beş kere dört yirmi, elde var iki, beş kere iki on, on iki, elde var bir, on beş, bir de elde on altı. Ufuk Hocam şu an topluyorum. sekiz, dört, sekiz, bir ve altı. Şimdi Ufuk Hocam virgülü nereye koyacağız?
Şimdi buradan sonra evet buradan sonra gençler şunu yapıyoruz. Çarptığımız iki sayıda da ondalık kesirde ondalık kısmında toplam kaç basamak var diye sayıyoruz. Örneğin birinci sayımızda iki tane, ikinci sayımızda bir tane, toplam üç basamak.
iki. Toplam üç tane varmış.
O zaman biz sağ taraftan üç basamak ayırıp virgül koyabiliriz. Sayarsak bir, iki, üç, Buraya virgül koyduk.
O zaman on altı virgül, evet.
on altı tam diyebiliriz. bin sekiz yüz kırk sekiz cevabı gelecek. Demek ki çarpmayı bu şekilde yapıyoruz.
Evet.
Bölmede de hocam ben genelde kesirlere çevirip hani çevirebiliyorsam A bölü B şeklinde yazıp devam etmeyi tercih ederim.
Hmm. O zaman bunu ilk kesrimizi örneğimiz için yirmi dört bölü yüz, ikinci kesrimizi de beş bölü on diye yazıp da evet yirmi dört bölü yüzü aynen yazdım.
Ters çevirip çarptığımızda rahat bir işlem
on bölü beş diye ters çevirdim. Gerekli sadeleştirmelerimi yapıyorum. Şurada bununla bu da sadeleşir yirmi dört ile onda on ikiye beş diye. O halde sonucum on iki bölü yirmi beş şeklinde oldu.
yirmi beş olarak buluruz. Bir sonraki örnekte de yine altı,
O zaman ilk kesrim altı, ikinci örneğim yüzde dört.
evet, altı,
O zaman altı çarpı yüz bölü dört. yüz bölü dört zaten yirmi beştir.
yirmi beş yapar.
altı tane yirmi beş de yüz elli yapar diyoruz gençler.
yüz elli yapar. Bu şekilde bölme yapabiliriz arkadaşlar.
Ufuk Hocam yine yeni nesil bir soruyla beraberiz.
Evet.
Ben okuyayım, sonra sizden dinleyeceğim çözümünü.
Beraber çözmeye çalışalım hocam.
Tamam.
Yardım almadan olmaz.
Tamam. Her iki tarafında da eşit miktarda boşluk olan yirmi santimetrelik bir cetvel. Gençler görüyorsunuz ki yukarıda yirmi santimetrelik bir cetvelimiz var ve her iki tarafında eşit miktarda boşluk varmış.
Boşluklarda
Ne kadar olduğunu Ufuk Hocam bilmiyoruz ama biliyormuş gibi yapalım mı?
evet, soruda zaten onu sordu. Biz buna şey diyelim hocam. X kadar boşluk var diyelim.
X mi diyelim?
İki tarafa da X sayısını yazalım.
Tamam. Tamam. O zaman cetvelin uzunluğu için ne diyeceğiz Ufuk Hocam?
Hocam zaten yirmi santimetre olduğunu söylemiş. iki x de biz koyduk. Bu cetvelin toplam uzunluğu yirmi artı iki x diyebiliriz.
Peki bakalım aşağıda ne anlatmış. Her iki tarafında da sıfır virgül iki onda iki santimetre mesafe olan on iki santimlik özdeş iki cetvel varmış. Hakikaten de gözüküyor Ufuk Hocam.
Evet.
on iki santimlik iki cetvel ve uçlarındaki boşluklar da sıfır virgül iki santimetre diyor.
Evet, ondalık bir sayı vermiş. Bu sıfır iki.
Hı hı. Evet.
Bunlar yan yana koy, yerleştirilmiş.
Yan yana konulunca aynı hizaya geliyormuş üç ile o, evet.
üç sayısı. Evet.
Tamam, buna göre diyor ki üstteki cetvelin sol uç kısmına alttaki cetvelde üç sayısı hizalı olduğuna göre yirmi santimetrelik cetvelin her iki yanında olan mesafelerden biri yani x'i soruyor Ufuk Hocam.
Evet. Hocam şöyle yapalım. Biz o zaman yukarıdaki zaten mesafe yirmi artı iki x yazmıştık.
Hı hı.
Altta bir hesap yapalım.
Yapalım hocam.
Hemen benim gözüme çarpan burada boşluklar var hocam. İki tane burada var sıfır ikilik.
Doğru. Bir de en başta var galiba Ufuk Hocam.
Bir de bu tarafta sıfır ikilik var.
Evet. Hı hı.
Bunların toplamını şuradaki hesapladığımız toplamın üstüne ekleriz hocam. Ben üç ile on iki arasında dokuz santimetre burada görüyorum.
Tamam. dokuz diyebiliriz. Hı hı.
Buradaki cetvelimizin boyu da zaten on iki santimetreydi.
sıfır ile on iki arası zaten on iki. Evet.
O zaman dokuz artı on iki artı üç tane de sıfır iki var.
üç tane de sıfır iki saydık hocam.
Çarpma yaparsak sıfır altı olduğunu görürüz.
Evet. Evet.
Şimdi gençler işlemlerimizi yaparsak yirmi artı iki x eşittir yirmi bir virgül altı gelir.
yirmi bir virgül altı.
yirmiyi de öbür tarafa atarsanız iki x eşittir. yirmi çıkarırsak bir virgül altı gelir ki ikiye de böldüğümüzde bir virgül altı bölü iki bölmeyi de öğrenmiştik hocam da.
bir virgül altı hocam. Hı hı. Hocam bir virgül altının yarısını zaten sıfır virgül sekiz olarak gençler bilir.
Ee, herkes sıfır sekiz olduğunu söyler. Evet. Demek ki cetvelimizin kenarındaki boşluklar sıfır nokta sekiz diyebiliyoruz arkadaşlar.
Hı hı. Santimetredir deriz.
Bugünlük yeter.
Bu kadar rasyonel sayı yeter mi hocam?
Bir sonraki videomuzda da öğretmenim devirli dediğimiz ondalık sayıları ele alırız.
O zamana kadar gençler bu kısmı yine kitaplarından, gençler kitabımızdan muhakkak çözüyoruz.
Evet.
Çok önemli.
Evet ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.